Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Dunkle Tannen, grüne Wiesen im Sonnenschein. Heidi, Heidi, brauchst du zum Glücklichsein. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.
Peter! Kalk hadi yavrucuğum. Hadi acele et.
Tamam, geliyorum. Günaydın.
Bu yıl birkaç yeni keçinin olduğu doğru mu canım?
Evet. Yine geldim.
Günaydın Peter. Demek bu yıl da gidiyorsun.
Hı hı.
Günaydın Peter.
Günaydın.
Beyazı da veriyorum oğlum.
Tamam. Şunu ki hala büyümemişsin.
Çok şükür okuldan kurtuldum.
Günaydın. Ne zaman kalktın büyük baba?
Kalksan iyi olur, uyku tulumu. <laughs>
Bugün Peter keçi sürüsüyle gelecek. Günaydın Yosef, hadi uyan. Günaydın Şüveyli, günaydın Beyli. Hayır yapmayın, bırakın beni. Otluğa çıkacağınızı anladınız galiba. <laughs> Hadi lütfen bırakın itmeyi. Şüveyli, Beyli. <laughs> Benden daha iyi sıçrıyorsunuz. Çanlar. Evet, Peter keçi sürüsüyle geliyor işte. Peter!
Haydi!
Evet. <laughs> Koşmaktan daha hızlı dönüyor, dönüyor, dönüyorum.
Haydi yeter!
<laughs>
Biraz dikkatli ol. Kafanı bir yere vurursan Peter'le gidemezsin sonra.
Hı. Aa! Peter!
Haydi!
Nihayet keçi sürüsü. Şunu kim de gelmiş işte. Şunukicik. Ah canım şunuki. Seni kışın ziyaret edecektim ama olmadı. Merhaba. Nasılsınız? Demek siz de döndünüz. <laughs> Hayır yapmayın. Artık yeniden beraberiz. Bütün yaz boyunca. <laughs> Çok mutluyum. Sen de seviniyor musun Peter? Yukarı çıkmak için çok sabırsızlanıyorum, biliyor musun?
Tabii seviniyorum.
Ha, öyleyse şimdi beni dinleyin. Gelin.
Hızlı koşma.
Hey, durun! Peter!
Günaydın Almö'yü.
Demek yeniden başladın ha keçi komutanı.
Hı hı.
Şunu al bakalım. Heidi unuttu. Ne biliyorsun?
Nerede kaldın Peter?
Git bakalım. Ona dikkat et. Ben de köye alışverişe ineceğim. Ona söyle vaktinde dönerim, tamam mı?
Söylerim.
Geçen yaz olduğu gibi Heidi Peter'le beraber otluğa çıkıyordu. Heidi otluğa gitmekten çok mutluydu. Bu an için çok beklemişti.
Bak Peter, ağaçta iki sincap var. Ah, bir kuş sürüsü. İlk kuşlar dönüyor, gördün mü? Acaba Cikcik aralarında mıdır? <laughs> Cik cik.
Ah, o kuşun onlarla işi ne Heidi?
Cik cik, beni tanımadın mı yoksa? Ben Heidi'yim. Aranızda Cikcik adında bir kuş var mı acaba? Bazen cik yapar. Burada olmalı. Tıpkı size benziyor. Ben Heidi'yim. Görürseniz onu unutmadığımı ve beklediğimi söyleyin lütfen. Benim için arayın onu. Hadi uçun her yerde onu sorun. Onu çok özledim. Beni görmeye gelsin.
Heidi geçen yaz yetiştirdiği ufak kuşu yeniden göreceğinden çok emindi.
Kesin eminim. Evet, onu bulursunuz. Bulmak zorundasınız.
Onu bulacaklar ve benden bahsedecekler ve o geri dönecek. Tam söylediğim gibi geri dönmüş.
Geri dönmüş olsaydı buralarda bir yerde olurdu. Ben onu göremiyorum.
Önce haber yollamak gerek değil mi?
Haber mi?
Tabii ki, yoksa nereden bilecek?
Tabii ya, nereden bilsin? Biliyor musun, haklısın. <laughs>
<laughs>
Aa, şuraya bak. <laughs> Ne güzel.
Ah, taşımız, taşımız.
Aa.
Ben kazandım. <laughs> Ufak bayrak bile her zamanki yerinde duruyor.
Hasta mısın yoksa öylesine mi yatıyorsun?
Hiç bu kadar sağlıklı olmamıştım. Hey-o! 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 Peter uyan. Bak bir kartal uçuyor. Ama büyük. Uyansana. Her zaman göremezsin bunu. Peter uyanana kadar buralarda uçabilirsin. Burada hala kar var. Hop. Hop. Çok soğuk. Buz gibi. Orada iki nöbetçi var. İkiden daha fazlalar. <laughs> Bunlar dağ sıçanları. Ne olduklarını merak etmiştim. Onlar da benden korkuyorlar galiba. Burada daha çok kar var. Bahar unutmuş olmalı. Aşağıda ne oluyor?
Aa, ne kadar dik. Oraya bir düşseydim. Aa, bir dağ keçisi. Bu harikaydı. Ne güzel tırmandı. Çok güzel bir hayvan.
Heidi. Nereye gitti bu kız? Az önce buradaydı. Heidi! Heidi neredesin? Neredeydin? Nereye kaçtın yine? Çabuk ol!
Merhaba.
Kaçıp durma, düşersen ne olacak?
<laughs> Bak ne var. Çiçek halkaları. Sana yaptım bunları.
Ha, bana mı? <laughs> Güzel.
Al, boynuna takabilirsin.
Hayır hayır, takmayayım ben.
Ama neden? Çok güzel oldular. Onları çok düzgün ördüm.
Hayır, sorun o değil. Her neyse, peki.
Ah, sana yakıştı. Çok güzel durdu.
Ama şimdi kız gibi oldum.
Ah, daha neler.
Evet.
Eskisinden daha iyi görünüyorsun. Çok daha iyi.
Olabilir. Bunu çok beğendim. Umarım kimse bu halimi görmez. Ne yapıyor bu kız?
Al şunu tut. Al Beyli. Senin için.
Baksana, sen ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Umarım beğenirsin. <laughs>
Şu haline bak. <laughs>
Bu da senin. <laughs> Boynunda kalmalı. Sakın yiyeyim deme, tamam mı? Bu dünyadaki en güzel keçi sürüsü.
Heidi hiç bu kadar mutlu olmamıştı. Sevincinden bütün dünyayı kucaklayabilirdi. Dans ediyor, şarkı söylüyor ve zıplıyordu. Keçilerden yükseğe sıçramaya çalışıyordu. Karlar henüz erimemişti ama Heidi için yaz başlamıştı.
Çok aptal görünüyorsun. Ha? <laughs> Oo. Hava değişiyor.
Hava neden kararıyor Peter?
Fırtına! Bitti işte.
Evet, gördüm. Peter, bir kuzumuz var. Çok şeker ama bizim değil.
Yağmurda yolunu kaybetmiş olmalı.
Sen kime aitsin anlat bakalım hadi.
Alma! Alma! Alma!
Başka bir sürüden olmalı. Sürü olduğuna göre çobanı olmalı. O da kuzuyu arayacaktır tabii. Buraya geldiği zaman kuzuyu bulacak ve tabii ki bizim çaldığımızı düşünecektir.
Ama biz çalmadık ki.
Alma! Kuzuyu geri verin.
Yolunu kaybetmiş. Ne oluyor?
Gel bakayım. Sana kaçmak ne demekmiş göstereceğim.
Bir şey yapmadı ki.
Yeter!
Sen karışma, seni ilgilendirmez.
İlgilendirir.
Seni ilgilendirecek tek şeyi sana şimdi göstereceğim adi hırsız. Yoksa çalmadığını mı söyleyeceksin bana ha? Söyle.
Tabii ki çalmadım.
Bizim suçumuz değil ki. Yağmurda kaybolmuş. Kendi geldi buraya.
Ben sadece gördüğüme inanırım.
Bu yetmez. Çünkü bu doğru değil.
<laughs> Bana gerçekten sataşıyor. Aklından zorunun olmadığından emin misin sen küçük? Söyle bakayım ha?
Peki sen kendinden emin misin?
<laughs> Önce hırsızlık sonra da terbiyesizlik ha? Mükemmel bir ikili oluşturmuşsunuz.
Hırsızlık falan yapmadık biz.
Büyük baban kadar delisin sen, biliyor musun?
Deli olan biri varsa o da sensin.
Ha? Ne? Ha?
Böyle bir sopayla zavallı bir kuzuyu döven biri akıllı olamaz çünkü. Normal değilsin sen.
Tekrar etsene. Sen koyunlar ve sürülerden ne anlarsın ki? Senin palyaço olduğun her halinden belli ufaklık.
Çek şu sopayı.
Bırak onu, o Peter'in.
Göreceğiz.
Ah, ah, ah.
Ah! Seni adi yaşlı alçak adam.
Bir de terbiyesizlik yapıyorsun ha, şimdi görürsün.
Yeter.
Al bakalım seni terbiyesiz.
Ah, görürsün.
Ah, seni gidi adi. Şimdi ne yapacaksın bacaksız? Ha, şimdi ne yapacaksın? Ha, al sana, al sana.
Bırak onu, bırak.
Deli misin sen ha? Hey, kolumu bırak diyorum sana. Köpek, kolumu bırak, bırak kolumu.
Hadi yeter.
Görürsün sen şimdi.
Vurma artık.
Onu rahat bırak, onu rahat bırak. Yoksa Yosef'i çağırırım.
Yosef de kim ha, söyler misin?
Kocaman bir köpek, senin 3 katın. Şöyle bir ağzı var. Orada bekliyor.
Ne? Nerede? Köpek nerede? Göremiyorum. Yani hiçbir yerde köpek yok değil mi? Yalancı seni.
Yosef, beni duydun ve geldin ha.
Çok şükür geldi. Harika bu.
İmdat! Yardım edin! İmdat!
Yosef, biricik Yosef'im benim. <laughs>
Alma! Kımıldama buraya gel! Alma! Hadi!
Git. Hadi onun yanına git. Seni bir daha dövemez. Korkma.
Köpek orada kalsın, tamam mı?
Oysa Yosef karıncayı bile incitemez ama görünüşü korkunç.
<laughs>
Her şey yolunda. Niye telaşlısın böyle?
Büyük baba, eve döndüğüm için çok mutluyum. Eve yeni mi geldin yoksa köye hiç inmedin mi? Joseph bana nasıl yardım etti bilemezsin.
Tehlikeli bir şey mi var?
Evet.
Anlat, merak ettim.
Peter az önce büyük bir kavga yaptı büyük babacığım. Sen ne saklıyorsun?
Bil bakalım.
Ya, bir şapka olabilir.
Bunu sana aldım.
Aa, kendi şapkam. <laughs> Bir şapkam oldu. Hemen Peter'e göstermeliyim. Peter!
Ama bana başından geçenleri anlatmadın.
Nasıl şapkamı beğendin mi? Bir hanıma benziyor muyum?
Sen hala Heidi'ye benziyorsun.
Ne düşündüğün umurumda değil. Ben beğendim. Önemli olan bu. Evet beğendim, beğendim, beğendim.
Heidi ortalıkta zıplamak ve herkese mutluluğunu sergilemek için bir neden daha bulmuştu. Şapkasıyla çok gurur duyuyordu. Bütün akşam şapkasıyla dolaştı ve onu bir daha çıkarmayacağını düşündü. Ertesi sabah Heidi şapkasını dolaba kaldırmıştı bile. Orada daha güvenliydi. Otlakta daha rahat hareket etmek istiyordu. Bir şapkanın dikkatini dağıtmasına izin veremezdi. Heidi ağacıyla uzun konuşmalar yapmaya başlamıştı. Geceleri kötü rüyalar görüyordu. Kısa bir süre içinde hoşlanmayacağı bir şeylerin olacağını seziyordu. Ama bu arada hiçbir şey değişmemişti. Peter'le dağlara tırmanıyor, bazen tehlikeli şeyler yapıyordu. Onu rahatsız eden bir şey vardı. Gelin isterseniz bunu da bir dahaki sefere anlatalım.
Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.